Su, etkileşim içinde olduğu ortamlarda hayatın kaynağıdır. Bütün yalınlığına rağmen en karmaşık sistemlere dahil olur, en güzel eserlere şekil verir. Siz fark etmeden sabırla, azimle icra eder sanatını. Çevrenize dikkatle bakın. Tabiattaki en görkemli eserler, en güzel manzaralar suyla vücut bulmuştur.
Sular yalnızca maddeyi değil, manayı da etkiler. Anlatımlarımızda suyun temel niteliklerinden faydalanırız. Örneğin bir çevrenin mükemmelliğini suyla ilişkilendirerek tasvir ederiz. Anlatımın güzelliği, akıcı, berrak gibi suya özgü niteliklerle övgü görür.
Suyun biyosfer içindeki rolü başka bir maddeyle doldurulamayacak kadar kıymetlidir. Fakat bu rol, insanlar için hayatı idame ettiren fiziksel bir ihtiyaç olmanın ötesine geçer. Çünkü sular, çılgın bir koşuşturmacadan ibaret yaşantımızda alternatifsiz bir duraktır. Bizi yeniler, hayata bağlar. Sular kadim zamanlardan bu yana toplumlar ve medeniyetler üzerinde de önemli izler bırakmış. Büyük medeniyetler ilk olarak elverişli iklimlerde akarsu boylarında kurulup gelişmiştir. Coğrafyacı Strabon Anadolu'dan bahsederken krallıkların sınırlarını ya da yerleşmelerin konumlarını büyük akarsulara göre ele almıştır. Dünyanın en eski medeniyetlerinin kurulduğu Anadolu'da sarnıçlar, kemerler, çeşmeler, köprüler gibi pek çok su yapısıyla karşılaşabilirsiniz.
Sularla ilişkili sanat eserlerinin her birinin kendine özgü bir kimliği ve duygusu vardır. Kimi hasretin, kimi umudun, kimi de derin bir aşkın izlerini taşırlar. Şimdi yurdumuzun her köşesine yayılmış bu izleri takip ederek sakin bir Anadolu şehrine uzanıyoruz. Tokat, altı bin yıllık kültürel birikimiyle kadim medeniyetlerin beşiği. Büyük ticaret yollarının kavşak noktası. Şarktan garba, garptan şarka uzayıp giden yollar bu kadim şehirde kesişirdi. Bu şehirde farklı medeniyetlere ait izler o kadar iç içe geçmiştir ki sadece dokuz yüz adımda dokuz yüz yıllık tarihle yüzleşebilirsiniz. Eskiden beri önemli bir yerleşim merkezi olan bu topraklar altı bin yıl boyunca Hititlerden Pontus'a, Roma'dan Osmanlı'ya kadar büyük küçük birçok medeniyete ait izleri biriktirmiştir. Tokat bulunduğu konum itibariyle Orta Karadeniz bölümünün iç kısımlarında yer alıyor. Canik silsilesinin yükseltisinin az olmasından dolayı deniz tesirinde kalmaktadır. Bu yörede verimli ovalar, ılıman iklimler ve zengin su kaynakları olağanüstü bir ahenkle bir araya gelmiştir. Büyük ovalar, Kelkit ve Çekerek gibi önemli kolları olan Yeşilırmak tarafından kat ediliyor. Dolayısıyla Yeşilırmak bu topraklarda üretimin temel dayanağıdır. Yani bir anlamda medeniyetlerin can damarıdır.
Tokat şehrinin coğrafi konumu su ve medeniyet ilişkisini somut bir şekilde gözler önüne serer. Tokat, Yeşilırmak ve Behzat Deresi'nin birbirine kavuştuğu yerde kurulmuştur. Şehrin bu konumu yörede yer isimlerini de etkilemiştir. Örneğin Tokat genelinde Sulu Sokak, Soğuk Pınar, Sulu Saray gibi yer isimlerine oldukça sık rastlanır.
Tokat'ta medeniyetlerin suyla etkileşimi, Behzat Deresi'nin Yeşilırmak'a karıştığı yerden başlar. Tam da burada medeniyet sularla kesişir. Şehir, Yeşilırmak üzerindeki Hıdırlık Köprüsü'yle karşılar misafirlerini. Miladi bin iki yüz elli yılına tarihlenen bu yapı, Selçuklu dönemine ait eşsiz bir sanat eseridir. Beş gözlü olarak kesme taşlarla inşa edilen Hıdırlık Köprüsü, büyük depremler görmesine rağmen yapısal özelliklerini bütünüyle korumuştur. Hıdırlık, diğer adıyla Taş Köprü, asırlardır hizmet üretmeye devam ediyor. Geçmişte nal seslerinin çarık izlerine karıştığı bu köprü, günümüzde Yeşilırmak'ın modern yüzü olan Kanal Tokat'la bütünleşiyor. Tokat tarih boyunca stratejik açıdan oldukça önemli bir yerleşim alanıdır. Kral ve İpek Yolu gibi büyük ticaret yollarının güzergahında yer alıyordu. Yörede yer alan köprüler, kervanları asırlar boyunca ana güzergahlara güvenle geçirmek için kullanıldı. Hıdırlık, Talazan ve Boğazkesen gibi köprüler, tarih boyunca medeniyetler arasında bağ kuran yapılar olarak işlev görmüştür. Bu açıdan köprüleri su ve medeniyet ilişkisinin mühürleri olarak değerlendirmek mümkündür. Evliya Çelebi seyahatnamesinde bu havası hoş şehrin dört tarafında bahçe ve bostanlar içinden sular akar. Her bağında birer köşk, havuz, fıskiyeler ve çeşitli meyveler bulunur demektedir. Tokat, Anadolu'da hüküm süren birçok medeniyetin yerleşme ve genişleme hedeflerinin bir parçası olmuştur. Bu hedeflerin en önemli etkileyeni kuşkusuz bu yörenin coğrafi özellikleridir. Tokat'ın eskiden beri Anadolu'nun en önemli üretim merkezlerinden biri olması, birçok medeniyet arasında el değiştirmesine neden olmuştur.
Anadolu'nun zengin kaynaklarına sahip olmak için gerçekleşen pek çok savaş tarihi vesikalarda yer almaktadır. Bu savaşlardan biri de milattan önce kırk yedi yılında Sezar ve Farnas arasında gerçekleşen Zela Savaşı'dır. Roma İmparatoru Sezar, Pontus Kralı Farnas ile yaptığı mücadeleyi kazanarak zaferini tarihe geçen bu sözlerle ifade eder. Veni, Vidi, Vici.
Strabon'un Zele olarak adlandırdığı Zile, Anadolu'nun en kadim yerleşim alanlarından biridir. Eski Tunç devrinden günümüze kadar pek çok uygarlığa ait izleri barındırmaktadır. Maşat Höyük, Zile Kalesi, konaklar, hamamlar, yörenin en önemli kültürel varlıkları arasında yer alıyor. Zile, medeniyet tekamülünde özel bir altyapı mühendisliğiyle de adından söz ettirmektedir. Karızlar ya da Zilelilerin ifadesiyle kerhüzler. Karızların temel amacı temiz su kaynağını dış etkenlerin tesirinden koruyarak yerleşim alanına ulaştırmaktır. Dünyanın farklı yerlerinde örnekleri görülen bu eşsiz yapıların en önemlileri Anadolu ve Türkistan'da bulunanlarıdır. Yeryüzündeki sular ekosistemlere nasıl hayat veriyorsa, karızlar vasıtasıyla yerleşmelere de öyle hayat vermiştir. Zile karızlarının en önemli özelliği, doğrudan konutları birbirine bağlayan oldukça gelişmiş bir yeraltı su yolu olmasıdır. İlçenin kuzeyindeki farklı kaynaklardan alınarak toplanan sular, karızlarla yerleşim alanına sevk edilmektedir. İnsanlar, karızların konutların içinde yer alan bölümlerinden suya ulaşır, ihtiyaçlarını giderebilirlerdi. Böylece yöre için kıt sayılabilecek temiz su kaynakları korunarak her türlü faaliyet için kullanılabilir hale getirilmişti.
Suyun insan hayatındaki önemi Hitit Devleti'nin kurucusu birinci Hattuşili'nin birinci Murşili'ye verdiği şu öğütle daha iyi anlaşılmaktadır. Ekmeği yiyeceksin, suyu içeceksin. Bu ve bunun gibi binlerce yıldır söylene gelen kadim öğütler Tokat yöresinde suyun kullanım alanlarının çeşitlenmesinde önemli rol oynamıştır.
Coğrafyacı Strabon, antik dönemde Niksar'da faaliyet gösteren su değirmenlerinden bahseder. Bu değirmenlerin dünyanın ilk dikey milli su değirmenleri olduğu düşünülmektedir. Değirmen teknolojisi suyu kullanma becerisinin medeniyetlerin gelişimine nasıl katkı sağladığını somutlaştırması bakımından önemlidir. Sezar Zile Savaşı ile Tokat civarını ele geçirdikten sonra bu teknik bilgi Romalılar tarafından alınmış ve imparatorluğun un üretim kapasitesi artırılmıştır. Yani su hem içmek için hem de ekmek için kullanılmıştır.
Değirmen teknolojisindeki bu gelişmeler daha fazla asker besleyebilen Roma'yı döneminin en güçlü imparatorluğu haline getirmiştir. Sudan yararlanmak için inşa edilen en önemli yapılardan biri de sarnıçlardır. Ülkemizde oldukça etkileyici örnekleri olan sarnıçlar, coğrafi koşullara bağlı olarak farklılık gösterebilmektedir. Sarnıçların temel amacı var olan suyun dış etkenlerden korunarak muhafazasını sağlayabilmektir. Suyun ana kaynağı çoğunlukla yüzey suları olsa da yeraltı sularından istifade edilmektedir. Özellikle kalelerde yeraltı suyuna ulaşılan tünellerde tıpkı sarnıçlar gibi işlev görürler. Kont Drakula olarak ünlenen Vlad Tepeş'in esir tutulduğu Tokat Kalesi de bu yapılardan biridir. Sarp bir sırt üzerine kurulu olan Tokat Kalesi inşa edilirken muhasara altında kalabileceği de hesaba katılmıştır. Kalenin su ihtiyacını gidermek için yeraltı su tablasına kadar uzanan yaklaşık yüz kırk sekiz metre uzunluğunda olan dar bir tünel inşa edilmiştir. Böylelikle su kaynağının hem düşman tarafından tahrip edilmesi engellenmiş hem de suyun ulaşılabilir kalması sağlanmıştır. Tokat ilinde su ve medeniyet ilişkisinin en güzel örneklerinden biri de Niksar'da yer alıyor. Çanakçı Deresi'nin hayat verdiği bu şirin ilçe, geçmişte Danışmentlilere başkentlik yapmış önemli bir yerleşim merkezidir. Niksar, eskiden beri suyun aziz kılındığı bir yöre olarak öne çıkar. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Niksar'ın ünlü Ayvaz suyundan da bahsetmektedir. Şifalı olduğuna inanılan su, menkıbelere ve söylencelere konu olmuş, saray sofralarında yer bulmuştur. Sarı Saltuk Destanı'nda Hazreti Süleyman'ın içene sonsuz bir hayat bahşeden abı hayat suyunu Niksar yakınlarında bulduğu anlatılır. Niksar yakınlarında hidrojeolojik ve kimyasal özellikleriyle öne çıkan tek kaynaksa Ayvaz suyudur. Bu nedenle destanda geçen abı hayat suyunun Ayvaz suyunu işaret ettiği düşünülmektedir.
Ayvaz suyundan geçmişte hem içme hem de hamam olarak faydalanılmaktaydı. Bugün de hem lezzeti hem de şifalı özellikleri için kullanılıyor. Yöre halkı oldukça kıymetli olan bu suyun değerini şöyle ifade ediyor. Su hayattır. Fakat Ayvaz suyu abı hayattır. Tokat kadim zamanlardan bu yana sulardan etkin şekilde yararlanılan bir yöre oldu. Reşadiye ve Sulusaray ilçelerinde yer alan kaplıcalar bugün dahi birçok hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır. Kelkit Vadisi boyunca pek çok traverten sahasından geçmişte çok sayıda kaplıca ve içme kaynaklarının bulunduğunu anlayabiliyoruz. Sulusaray kaplıcaları ise Reşadiye'den farklı olarak tarihi ve kültürel geçmişiyle öne çıkar. Bu yörede bulunan Sebastopolis Antik Kenti, Helenistik Roma ve Bizans döneminin önemli yerleşim alanlarından biridir. Antik kentte yer alan Roma hamamı kalıntıları, medeniyet-su ilişkisinin en somut örnekleri arasında değerlendirilmektedir. Hamamlar, Roma'dan Osmanlı'ya kadar arınma ve temizliğin en önemli yapıları olarak işlev görmüştür. Tokat'ta geçmişten günümüze hamam kültürünün yaşatıldığı yörelerden biridir. Tokat merkezde yer alan tarihi Pervane Hamamı ve Ali Paşa Hamamı gibi eserler bugün hala hizmet üretmeye devam etmektedirler. Suyun medeniyet üzerinde bıraktığı izlerin en güzel örneklerinden biri de çeşmelerdir. Hemen her millet için kutsal kabul edilen su kaynakları bu yapılarla insanların hizmetine sunulmuştur.
Çeşmeler tarih boyunca bütün medeniyetler tarafından hem nimet hem de şükrün sembolü olarak kabul edilir. Bu açıdan çeşmeler ve sebiller hayır için yarışılan yapılar arasında yer alır.
Tarih boyunca suların medeniyetler üzerindeki izleri geçmişi bugüne bağlayan köprüler gibidir. Medeniyet tekamülünde başrolü oynayan sular ortak mirasa katkıda bulunarak kültürleri de birbirine bağlar. Aslında su, kardeşlik ve birlikte yaşama idealinin en iyi bağlayıcısıdır. Farklı inanışları olan, farklı zamanlarda yaşamış insanların susuzluklarını aynı çeşmelerden giderdiklerini düşündüğümüzde suyun birleştirici gücünü daha iyi idrak edebiliyoruz.
Sular, hayatın kaynağı, şekilsiz, renksiz, belirsiz akışları kıyamete kadar sürecek. Zamanın başlangıcından bu yana söyledikleri türküyü söyleyerek, canlılar için, insanlık için, medeniyet için, hayat suyla kaimdir.